Arkadaşlar Zeynep çok şey, yorgun, bitkin, <laughs> çok enerjisiz ve benim enerjimi ve benim enerjimi çekmeye çalışıyor kendisi.
Brüksel'deyiz.
Ona bir şey der misin?
Kes. Merkeze gideceğiz şimdi. Yani yirmi dakikalık bir tramvay yolculuğu aslında. Yürüyerek de yirmi beş dakika.
Ama on beş euro olduğu için.
Ama on beş euro otobüs, şey, tramvay paraları ne alaka? Şimdi yürüyeceğiz enayi gibi.
Niye bu kadar pahalı ya? Brükseller, duyun bizi ve bunun hesabını bize verin. Niye bu kadar pahalı bu ulaşım?
Neyse işte Brüksel'de indik, süslendik birazcık, yemek yedik. Şimdi merkeze doğru yürüyoruz. Orada Emirhan'ın arkadaşıyla buluşacağız. O bize geleceğimiz yerleri söyleyecek. Sonra biz de mal mal yürüyeceğiz.
Şimdi bir sıkıntı, bir üzüntü var. Çünkü Amsterdam'ı terk ettik.
Yorumsuz Türkiye'm, Türkiye'm. Önceki videolarımızı izlediyseniz kilise çanı olmadan yürüyemediğimizi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Oh oh Türkiye.
Yalan söyleme.
Aa, çubuğum var. İnanır mısınız? Gezimizin son gününde çubuğumuz olduğunu hatırladım.
Evet. Biraz komik olsa da güzel.
İşe yarıyor. Bu kadar mı uzuyormuş bu da be? Nereye gezeceğiz bilmiyoruz.
Burada gezecek yer.
Çok güzel böyle parkımsı bir yerdeyiz gördüğünüz üzere.
Ne habersiniz?
Bugün e, oturduk ve düşündük, dedik ki biz bence Hollanda'da hiçbir şekilde content çekemedik ve çok kötü videolar çektik. Çünkü gezmekten ve şu şaşkınlık geçirmekten zamanımız olmadı.
Çok güzeldi ya. Evet. Amsterdam cennet arkadaşlar.
Aynen. O yüzden bir oturup gezi değerlendirmesi yapalım dedik.
Evet.
Ee, neredeyiz? Belçika'da, Belçika merkezde oturuyoruz.
Brüksel. Evet.
İlk günümüz ki yolumuz çok uzundu. Zaten bir günümüz yola gitti. Ama en ucuz o şekilde bilet alabiliyorduk maalesef.
Çok da ucuzdu.
Buradan Belçika'nın C R L havaalanından buraya gelmek on sekiz buçuk euro arkadaşlar şu anda.
Evet.
Yani
Belçika'da çok pahalı ulaşım enteresan bir şekilde.
evet, bilete vermiştik beş yüz lira falan.
Hı.
Sadece oradan oraya gelmeye altı yüz lira verdik.
Evet. Çok enteresan.
Çok kötü.
Demek ki bu yüzden ucuzmuş.
Evet.
Enayiler gelsin de orada para versin diye.
Bizde hep böyle oluyor. Ucuz bilet alıyoruz, o memlekete gidiyoruz ve o memleket çok pahalı çıkıyor. Hiç bakmıyoruz çılgın olduğumuz için.
Bakalım İtalya'da ne olacak, ne gelecek başımıza.
Bir de İtalya'ya gideceğiz haftaya. Onu da hiç planlamadık kesinlikle.
Evet. Kalacak yer yok henüz.
Bakacağız. İlk gün Amsterdam'da bir yerde kaldık. Direkt merkezde güzel bir yerdeydi. Bence içerisi de tatlı, hoştu böyle. Biz beğendik.
Güzeldi evet.
Ben onu da e, uçak bileti aldığımda bakmıştım. İki kişi beş yüz liraydı geceliği. Ama biz gerizekalı olduğumuz için ve orada illaki kalacak bir yer buluruz. Couchsurfing'den oradan buradan falan filan diye düşündüğümüz için ya da Tinder'dan.
Ee, o yüzden almadık ve buraya geldiğimizde beş yüz liralık şeye kırk euro verdik.
Evet.
Kişi başı sekiz yüz verdik, bin altı yüz lira verdik. İkinci günde yine bir yer dışarıda kalacaktık. Otobüse binip gelecektik. Yapamadık. Yine bir yerde kalmak zorunda. Çok yürüdük çünkü.
Evet.
yirmi beş bin adım falan.
Ama yürümeden de olmuyor yani burada gezmek. Acaba niye?
Yani evet. <laughs> Ona çok yorulduğumuz için dışarıda kalmayı iptal ettik ve yirmi euroya kişi başı bir tane hostel tuttuk.
Arabamız yok. Evet.
O da iyi yani, uyuduk.
Fena değil, aynen.
Fena değildi. Uptown Amsterdam'ı gördük, Downtown Amsterdam'ı gördük. Downtown Amsterdam biraz daha keşşe bir yer. Daha böyle öğrencimsi ama böyle daha çılgın insanlar var. Uptown Amsterdam'da da daha elit kesim. Daha çok köprüler, kanallar falan böyle.
Hımm.
Amsterdam vibe'ı Uptown Amsterdam veriyordu.
Çünkü elitist kesim her zaman öndedir arkadaşlar. Biz de öyleymiş gibi takıldık.
Aynen öyledir. Evet gibi.
Gibi gibi. Bir anda güneş güneşi çok karanlık çıkıyoruz ama.
Öyleyiz zaten. Ay Emirhan sen tut az. Düzeltiriz dostum.
Bak gülümsedim ve güneş açtı.
Burada sürekli ot kokuyor. Yasak mı diye acaba düşünmüştük ama değil sanırım.
Ama orası bambaşka yani orası bayağı kokuyor.
Evet, orası gerçekten duman altında yürüyoruz sokakta.
Hatta dün gece evet resmen duman altı olmuş yani dumandan o kadar içiyorlar.
Gözükmüyordu, sis inmişti sokağa.
Evet. Suç oranı falan yok hani insanlar alışmış herhâlde içmeye.
Evet.
Hani ben bunu düşündüm. İstanbul'da falan olsa böyle bir serbestlik yani kan çıkar.
Ayılan bayılana.
Kız ayıla ayılmak bayılmak yine okay. Kan çıkar yani.
Evet bakın insanlar gerçekten çok fazla uyuşturucu kullanıyorlar ama yani dilenci bile yoktu lan.
Evet, yoktu.
Oha evet.
Burada var ama Belçika'da.
Evet. Çok var hem de. Hem de çok yaşlılar.
Evet. Evet. Enteresan. Yani.
Amsterdam'da gift shop'lar, e, garipler. Güzel yerler ve adım başı var yani. Adım başı mantar shop, adım başı coffee shop, adım başı gift shop.
Evet.
Biliyorsunuz coffee shop'lar içeri gidip menüden seçerek ot alıyorsunuz.
Evet.
Kola alıyormuş gibi çok garip, garip bir kültür. Mantar shop'larda bayağı mantar satıyorlar.
Ama her shop aynı şey yani böyle aynı şeyi satıyor.
Wow. Evet.
Hani farklı bir ürün yok farklı bir shop'ta. Her shop'un ürünü aynı.
Aynen. Züccaciye gibiler.
He ve o züccaciyede böyle, eee, artı on sekiz absürt ürünler de var. Bu artık normalleşmiş ve güzel bir şey de bence.
Aynen. Yolda gidiyoruz, yan tarafta beş D porno sineması yazıyor. Ma- <laughs> Ay, kondom merkezi var, çektim gerçi.
Kondomcu var. Kondom şeyi.
Ondan sonra yanda şeyler var. Kıyafet sergiliyormuş gibi seks oyuncakları.
Hımm.
Garip geldi bize yani. Sonra bir fetiş shop vardı. Ya, garip bir özgürlük. Ahir zaman.
Evet. Ahir zaman, gerçekten ahir zaman. L G B T bayraklarını söylemiyorum bile.
Evet, gay zone vardı.
<chuckles> Gay zone, evet. L G B T bayrağının olduğu yerlere gay zone diyorlar sokaklara nedense. Ama hiç gay görmedim yani, bilmiyorum. <chuckles> Çok güzeldi.
Ne?
Hani keşke keşke orada yaşasak, bir anda taşınsak oraya yani.
Çok keyifliydi. Keşke Selena'daki gibi düşüncelerimizi ve gördüklerimizi size böyle buradan aktarabilsek.
Burada sabaha kadar takılacağız dışarıda. Sabah yedide uçağımız var. Sonra direkt Lodz'da, Łódź'da inip gideceğiz şehrimize.
Evet.
Ve mutlu mesut yaşayacağız.
Uçağın direkt Muç'a gitmesi çok iyi.
Burası da böyle bir yer. Hadi bay. Çık arkamdan. Çık. İnanmıyorum şov.
Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
İnanmıyorum şov.
Ay inanmıyorum.
Ay çok süper bir şey bu çubuk ya. Hadi yürüyelim.
Hadi yürüyelim. Ben de mi geldim?
Ay mük. Mük. Bu parkın güzelliğini joker sanabilirsiniz ama değil. yetmiş kuruşa çok tatlı bir bira buldum. yetmiş değil altmışmış. Aldım. Zeneye yaşayayım. Efes vibes.
Brazilian.
Biz birazcık Brüksel'de dolaştıktan sonra böyle tatlış bir sokağa oturduk.
Merhaba.
Neyse güzel burası. Bir aldık. Ee, tanesi iki otuz lira.
Stasyon otuz beş be.
İstasyon otuz beş. üç dört gibi havaalanına gideriz diye düşünüyoruz gece. Orada uyuruz. yedide uçak. Uçakta da uyuruz. iki saat falan. Sonra memleketimize, Polonya'ya döneceğiz. Aa, çok sevdik buraya. Şöyle bir etrafı göstereyim.
Bayağı
Öyle. Brüksel'in köşesinde oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
beautiful. Siz de bizi izliyorsunuz.
Konya'da, İstanbul'da, İzmir'de, başka şehir söyle.
Sakarya.
Sakarya'da, Antalya'da bizi izliyorsunuz.
İzmir.
Siz de gelin kardeşim, siz de oturun bu şekilde.
Gelin.
Paramız var mı?
Mutlaka gelin.
Yok.
Yok.
Sizin de olmasın ama Belçika'da parasızca oturun.
Evet.
Ee, Kahramanmaraş'ta oturmak yerine Belçika'da oturun.
Buyurun. Doğru.
Haksız mıyım?
Kahramanmaraşlılar zengin bu arada ama neyse.
Önemli değil.
Haklısın.
Burada hiç kimsenin Türkiye, hiçbir Türk'ün burada bir parası zengin değil.
Haklısın. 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 Doğru.
Bazı kişiler hariç. Siz de gelin, siz de oturun. <laughs> Bir saat sonra falan kalkıp e, havaalanına gideceğiz.
Evet. Herhalde.
Oradan da uçağa bineceğiz yani.
Evet.
Ama süper, siz de gelin burada fakir olun. Amsterdam'da fakir olun. Burada olmayın da. Yine de burası da güzel.
Bence de. Burası da güzel. En azından burada dilenebilirsiniz. Çünkü çok dilenci var burada.
Evet çok dilenci var. Biz biraz düşündük. Belçika sokaklarında kavga. Rezillik. Rezilliğin bu kadarı. Ne yapıyorsunuz?
Ay çok garip başladı kavga ama.
Nasıl başladı anlat hemen.
Çocuğun başına şaplak... Ay ayırmıyorlar da. Çocuğun başına şaplak attı şu ayağa kaçan şu an.
Aa.
Vuruşmaya başladılar birden şaplak ata ata ve kavga ettiler.
Çok yapacak bir şeyim yok.
Tabii
Content creator'ım ben, ayıp olmaz. Ay deli gibi dövüşüyorlar. Oturuyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Hello.
What was your name again?
Javier.
This is Javier from Spain.
De España.
And he's our friend now. Şu an asla gözükmüyorum ama e, havaalanına giden otobüse bindik. Havaalanında görüşürüz. Biz havaalanına geldik. E, yarım saat sonra falan uçağımıza bineceğiz. Emirhan farklı bir yerde oturuyor. Şu an onu çekebiliyor muyum bilmiyorum. Şuradaki Emirhan. <laughs> Uçakımız. Uçak bekliyoruz. Almıyorlar bizi.
Evet.
Ne yapalım?
Ay kör oldum güneşten.
Sabah güneşi sidikliğe vururmuş.
Çiş yaptım biraz.
Ay! Ay indik. Ay uçuyoruz. Beni beklemiyor. Koşuyor. Nereye koşuyor lan?
Üşüyorum koş üşüyorum.
Aa! İndik ve ben uçağa bindiğim gibi gözümü kapattım. Anons duydum, gözümü açtım, gelmiş. <laughs> Şimdi buradan bir tane otobüse bineceğiz. Orada bir yerde inip tramvaya binip yurdumuza varmış olacağız. Ben bir mal olduğum için uçakta çantamı bıraktım. Pasaportumun, cüzdanımın ve her şeyimin olduğu çantayı. Buraya geldim. Bana burada olduğumu söylediler. O yüzden şu an bekle dedi. Ben de bekliyorum. Aldım. Çantamı ararken göz bandımı düşürmüşüm. Neyse. Şimdi otobüse bindik artık. Tramvay keyfisi. Yurda geldik.
Hey, happy happy happy.
Yeah. Güzel bir geziydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Outro yapıyoruz ilk defa.
Evet.